Başvuruyoruz. Hani bir medettir, ne bileyim, belki olur diye. Mesela çocuğumuz konuşmuyor, işte ona eşek eti yediriyoruz. Mesela çaresiz kaldığımız noktalarda hocam gülüyorsunuz ama.
Hayır, şimdi şeye gidiyorum.
<laughs> Hocam bana gülüyor şimdi.
Yani hayır.
Yani Nur Hanım nereden buldunuz bu kadar hurafeyi diye.
Hayır yok, estağfurullah. Bunlar e, siz e, işinizi yapıyorsunuz. Yani bunlar toplumda yaygın olan şeyler. Siz gayet tabii bunları soracaksınız.
Umarım bir daha geleceksiniz programa.
Şimdi e, inşallah. Şimdi şu, hayır ben gü- gülme, gülmemin sebebi şu.
<laughs> Ama gündelik hayatta çok batılımız var.
Yani eşeğin kendisi konuşabilen bir hayvan mı ki? Eşeğin eti niye, yani anlamadım onu. Eşeğin eti yiyince ne oluyor? Şimdi diyorum ya, bunlar işte bir şekilde...
Hocam bakın o kadar çok var ki hastanın başının üzerinde tuz gezdirmek, kurşun dökmek.
Evet.
Ha, kurşun dökmek, onu soracağım.
Evet.
Kurşun dökmek de mi batıl?
Şimdi bunların tamamı e, Diyanet'in dediğim gibi listesinde olan şeyler, kurşun dökmek de tamamen batıl bir inanç. Şimdi bakın Nur Hanım, ben aslında burada problemin biraz isterseniz kısa temeline inelim. Sebep nedir?
Lütfen. Yani çok çaresiz kaldığımızda biz bu işlere başvuruyoruz.
Evet, şimdi bakın buradaki temel şey şu. İki yönlü. Bir, e, kendimizi ilk başta günahkar, aciz, zavallı olarak tanımlıyoruz maalesef. Ve Allah bizi muhatap almaz, Allah bizi ciddiye almaz. Yani biz kimiz ki biz Allah'a doğrudan dua edelim gibi bir psikolojiye kapılıyoruz. Bu bir. İkincisi, maalesef bazı hocalar da bize bu şekilde telkinde bulunuyorlar. Yani sen kendi kendine Allah'a dua edebilecek bir kul musun? Yani sen kimsin ki Allah'a dua edeceksin? Sen duayı ancak evliyalar veya mübarek zatlar üzerinden yaparsan veya tövbeyi ancak mübarek zatlar üzerinden yaparsan senin tövben duan kabul olur şeklinde telkinlerde bulunuyorlar. Ve insanlarımız sabırsız. Bakın Kur'an-ı Kerim aslında siz geçen hafta yanlış hatırlamıyorsam Bakara Suresi yüz elli beşinci ayete dikkat çekmiştiniz.
Evet.
Yani Rabbimiz ne diyor bize?
Sınav ediyor bizi.
Andolsun biz sizi e, korku, açlık, bir parça mallardan, ürünlerden eksiltmeyle imtihan edeceğiz.
Eksiltmeyle.
Bakın sabredenleri müjdele diyor.
Müjdele.
Yine mesela Enfal Suresi kırk altıncı ayette sabredin şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir diye ayetler ifade ediyor. Şimdi bakın biz diyoruz ki bir imtihan dünyasındayız. Öyle mi? E, eylemlerimizden, yaptıklarımızdan sorumlu tutulacağız. Eylemlerimizin ahlaki sorumluluğu üstleneceğiz ve bunun hesabını vereceğiz. İmtihan dünyasındaysak demek ki imtihan edileceğiz. İmtihan edilmenin sırrı içerisinde de bazen zorluklarla, bazen altından kalkamayacağımız bir takım şeylerle karşı karşıya gelmemiz söz konusu. Ama biz ne yapıyoruz? İşte buna sabretmemiz gerektiğini veya doğrudan Allah'a yönelmemiz gerektiğini unutuyoruz. Bir an önce o müşkülümüz hallolsun diye, bir an önce o sıkıntımız üzerimizden kalksın diye sağa sola müracaat ediyoruz.
Hı hı.
Yani bir insanın e, biyolojik olarak bir rahatsızlık çektiği zaman ya da psikolojik olarak bir rahatsızlık çektiği zaman bir ilim adamına başvurması, bir doktora, bir psikiyatriste veya bir psikoloğa başvurması gayet tabii bir şeydir. Ondan destek alması gayet normaldir. Ama Ee, bir takım sorunlarla, zorluklarla karşılaştığımız zaman o zorlukları çözebileceğine inandığımız insanlara yönelmemiz dini açıdan doğru ve uygun bir davranış değil. Yapılması gereken şey nedir? Doğrudan Allah'a yönelmek ve Allah'ın bizi imtihan ettiğini düşünmek. Bakın, diyelim ki bizim için olumsuz olarak düşündüğümüz bir şey var.
Hı hı.
Öyle bir şeyle karşı karşıyayız. Ama bilmiyoruz, belki o bizim için hayırlı bir şey. Biz onun kalkması için gidip sağa sola müracaat ediyoruz, başvuruyoruz. Diyelim ki o kalkacak ve bir süre sonra biz o şeyin aslında bizim için şer olduğuna tanıklık edeceğiz. Dolayısıyla Bakara suresinin ifade edildiği gibi yani e, bir şeyde hayır olur, e, siz onu sevmezsiniz, e, tiksinirsiniz ondan.
Şer olur değil mi?
Bir şeyde şer olur, siz onu seversiniz, ona yönelirsiniz. Allah bilir, siz bilmezsiniz.